Taha'yla
DLS 201 oyun.
DLS oynayacağız. Arkadaşlar <laughs> ikimiz de arkadaşlık. Nereden lan?
Dur lan ben atıyorum.
Daha fazla mıydı ha? Yok nereden ta?
Dur buraya.
Nereden? <laughs> Evet. Evet tamam yerli maçtı ha.
Dur buraya gireceğim. Dur sen aldırma ben
Bekle bekle bekle. Tamam hadi.
Arkadaşlar siz şimdi oradan oluştura tıklıyorsunuz.
Arkadaşlar benim Benzema şey yedi. Kırmızı kart yedi az önce Taha ile oynarken.
Arkadaşlar bak şuna göre. Arkadaşlar bak sizin tabletin markası neyse ona göre telefonun falan markası neyse ona göre çıkıyor orada. Ona göre tıklayın.
Benim az önce Benzema en iyi adam. Kırmızı kart yedi Taha ile oynarken. Beyefendi foul yaptı.
10 TL'm var. <laughs>
<laughs> 18 mi?
Yok 8 TL'm vardı, 10 oldu şimdi.
İki maç yaptık arkadaşlar biz Taha'yla.
Bir maçtan 10 TL kazandım.
İkisini de yendim.
Ay bir maçtan 2 TL kazanıyorsun ya yenilince.
Baba baba kaleci baba.
Bir maçtan.
Dırırırı.
<laughs>
Bak orada aha. Kaleci tut şunu, aferin lan.
Hocam hocam.
Hocam. Foul. Hocam yemin ederim foul.
Toparlarda Gabriel Jesus.
Şimdi geliyorum ben, bekle.
Jesus Jesus.
Gel gel gel.
Oşurdum ama yine de. <laughs> Yine de golü attı be. Yine ben yeneceğim arkadaş.
Hadi bismillah.
<laughs>
Vur buraya.
Lan bundan 10 TL kazanırsam yandım yine. 2 TL kazanırsam yandım ben ya.
<laughs> Jasper ne yaptın Jasper?
En az para kazanan takıma girelim. Hocam bu ne ya? <laughs>
<laughs>
Ve top ağlara gidiyor.
Caner. Hocam.
Zekko'ya bak Zekko'ya. Öldü Zekko.
Oha hocam be. Oha hocam ya. Kırmızı.
Kırmızı kart.
Aha lan. Daha yeni başladık. Jasper kırmızıyı gördü. Tüh.
Kaleci bu arada ha Jesper.
Değil.
Sen kaleci oyuncu olmuşsun ha. Gerçekten kaleci yarıyor.
Şşt. Gitti amına. <laughs> Oha.
2-0 bu da bana next'dan.
Ben oynayamıyorum. Bana ne oldu lan?
Gabriel.
Da geçsene şunu.
Ben doğru ya sen. Ben geçemiyorum. Ben geçtim.
Tamam dur başlıyorum.
Arkadaşlar ya.
Dik.
Hocam ya şakatlama adamı ya. Şakatlama ya.
<laughs>
Şakatlama ya.
Oha Madine. Ya biz.
<laughs>
Oha lan oha artık be.
Gol vuruşu dedi ya o da. Hadi bakalım Gabriel Jesus yüksel onu diyecektim de. Çok atlama ya. Çok atlama.
Hocam ama fol yok mu Allah aşkına ya?
Ya hocam Allah aşkına.
Senin bak bacını babanı. Geri zekalı. Ol. <laughs> Ol.
Al.
Oha oha lan oha.
<laughs> Kırmızı kart.
Ah kırmızı. Ne oldu? <laughs> Ya tövbe tövbe.
Arkadaşlar bir tane değişiklik yapmam gerek.
Aa Benzema geri gelmiş. Tamam çok iyi.
Boş ver.
Tamam Benzema geldi.
Tamam. Tamam ben.
Baş birkaç kişi değiştirin.
15 kişi. Oy.
Benzema geldi Benzema.
Uy, 3 kişi değiştirmiş.
Hocam vur kafayı.
Benjamin indirdi topu.
Ne Benzema'sı lan, Benzema değil o bir kere.
Baydi. Müller. Ve Gabriel Jesus.
Al sana Müller. Hı.
Kırmızı kart. Yeme.
Gabriel Jesus bir daha düşürsen kırmızı görürsün.
85 genlik bir adamım var zaten. O da yemesin.
Kim bu, Benzema mı?
Ada.
Benzema mı? Benzema aynen. Hadi bismillah.
Buradan atamaz ha. Benim Gabriel Jesus bile atamıyor. O bile atamıyor.
Aa çok gittim. Çok gittim. Çok gittim.
O da atamaz.
Vur kafayı evladım.
Evladım offside.
Aa offside ya. Oha ya.
Evladım offside değil mi? <laughs>
Cırcırını ağzına. <laughs> Kaç kişi düş? Bekle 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 bekle. Daha benim işim var. Bir tane değiştirebiliyor muyuz bari guest team? Hangisini değiştireceğim lan ben? Neyse geç. Hatta.
Yine değişiklik. Arkadaşlar.
Ay bismillah geliyoruz.
Obafemi verdi Miller. Miller. Verdi Briye. Briye. O top çevrilmedi Briye. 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 Maç değil. Dışarı.
Ben bu sefer yenilirim. Şu Benzema nerede Benzema?
2-0 yaptım.
Ha buradaymış bak. Al şunu. Lan gerizekalı. Gir. Tövbe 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 tövbe. Bak Gabriel Jesus'u da kırarım ağzına.
<laughs>
<laughs> Al.
Al. Oha lan 15 kişi takip ediyorum.
<laughs>
Al.
Şimdi Benzema sarı.
Kırmızı kart.
Benzema çekecek herhalde. Değil mi Benzema? Hadi Benzema.
Benzema evet Benzema.
Benzema olmadı. Çok uzakta.
İndirirsiniz abi orada. İndirdiniz. Haydi diyoruz be.
Ver Obafemi.
Eyvallah. Al onu. Almadık. Haydi be Bruno. Dik onu Bruno.
Al sana Bruno. Al. Al sana Bruno. Kırmızı yemeyin. Hı.
Lan ben o gol yaptığını görmedim.
O Bruno'yu Bruno. Bruno'yu yaptı.
Ben maça güzelce devam ediyorum. Bir de gol alıyormuş.
Dik şuraya. Oha!
Yaptığı harekete bak. Artık bundan sonra hep bunda ben böyle bir şey yapacağım ya.
Çok kasıyor lan.
Ne yaptım?
Aa, Bayern not Bayern. Bak Gabriel Jesus'un da. Cıcıcını da.
3-0 indiriyorum.
Ucunu da cıcını da. Zo penaltı. <laughs>
Adam rövaşata çekti ya.
Gördün koçum.
Görmedim kardeşim.
Yu. Oha! Oh, oh, kırmızı. Dı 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 dı.
Aa daha demin giren. Lan benim bütün...
Jeko burada Benzema kırmızı mı yedi?
Yok ya orada sokamıyorum.
Ağzını burnunu kırarım bak sen. <laughs> Kırmızı. Sarı kırmızı. Aa, o Obafemi değil mi bu? Aynen. Yok, cırcını da, pırcını da.
Aa bir
Hiç kimse orada. Dırırırı. Al sana.
A'ya basmışım.
<laughs> Ya oha.
Alacağım.
Dur bekle sen bekle.
Abicim <laughs> Gördüm.
Al. Tekrar tekrar. Bekle ben seni yeneceğim şimdi, bekle sen. Ben bunu saldım. Saldım ben bunu.
Bana ne kitabı abi yazsınız?
1 TL. 1 TL al.
Hı?
<laughs> 1 TL aldım. <laughs>
<laughs>
Bekle sen görürsün.
Dı.
Benzema oynuyor mu Benzema?
Benzema oynayacak herhalde, nasıl?
Takımı değiştirme, bir Benzema'ya bakayım.
Bekle be.
İki tane. Aa, senin de üç tane şeyin var.
Bekle be.
Birincisi kupan var. Senin de üç tane kupan var ha.
Bak ne koydum ben. Şu şuraya Madine'yi değil de Samuel.
Kırmızı kart yiyen adama bir şey olmamış ha.
Dur. Hı, tamam.
Hala oynayabiliyor.
Hadi.
Ben de tamamım. İki değişiklik yaptım.
Ben de. Benzema'yı soktum oyuna şimdi ben. Görürsün sen Benzema.
Sakatlayayım mı girer girmez? Dur dur dur.
Sakatlarsan kırmızı yersin bana ne.
Benzema'yı ver. Ananı.
Kırmızı. Sarıyı yapıştırdı hocam. Kırmızı yapıştırsana ya.
Bruno. Bruno Fernandes.
Çok diktim, çok diktim, çok diktim. Vur. Aga be.
Bruno Fernandes aldı ya. Bruno.
Ne burnusu lan, burnu değil.
Bruno.
<laughs> Burun.
Evet, Bruno. İndirdik o topu Efala'yla. Efala. Gabriel işte indirdik topu.
Olsun Efala.
Efala. Dön Efala. Hayır Efala. Haydi Efala. Haydi Efala.
Oha. Aa sarı. Efala. Ver şuraya.
Abi.
Dı dı dı.
Ya sus ya.
Ya Efala ya. Senin Efala'nın da ağzına da yapıştıracağım şimdi. <laughs>
Wow wow wow. <laughs>
Jeko! <laughs> Kırmızı kesin. Yok sarı.
Düşürmeye bakmanız gerek arkadaşlar ya. İçeriye doğru bir orta. Kafa. Aman tanrım ya.
Dü dü dü.
FBSK. FBSK yani Fenerbahçe. Fenerbahçe Spor Kulübü yani.
<laughs>
<laughs>
Yok biz başka bir şey aldık. <laughs>
Fenerbahçe diye anladım. Küfür diye anladım.
Haydi o zaman.
Ne istersin abicim? İçecek ister misin? İçecek.
Al sana içecek.
Yemek ister misin? Yemek. <laughs>
Oha! Aa kırmızı yapıştır. Cir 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 cir.
Aa, daha demin adamı soktum.
<laughs> Yeni gelen de. Çok diktim de.
Vana vana.
Ağzına burnunu kırarım. Orada attı bu yere. Allah belanı versin.
Sakatladın değil mi?
Sakatla şunu hocam ya. Ya bir sakatlamadım gittim şunu ya. Şu Gabriel Jesus.
Bugün hocam 2 video, 3 video daha gelecek değil mi?
Bak senin kafana.
2 tane DLS çek.
Gel gel gel.
Ananı satayım.
<laughs> Avantajı verdi hakem.
Oha la. Adamın Efe'nin şutu 19. Adamın şutuna bak.
Ya kaleci senin ben beynini.
Kim çekti lan? Koştu.
<laughs> Alexa.
Ay param işte. Şut atamıyor.
<laughs>
<laughs>
O ne lan?
Kim bu lan? Sikmemi ister misin? Ay! Adam gole gidiyor. Gol işlemem gerek.
<laughs> Ya kırmızı artı yedirin hocam şuna ama yeter ya.
Hadi kırmızı.
Hakem beynini ya.
Daha öbür maç kırmızı kart yedi. Ama hala oynayabiliyor. <laughs>
Sepe al sana sepe. Kırmızı.
Kesin sakatladı.
Çok fenaydı. Hocam Benzema nerede Benzema ya?
İndir Gabriel Jesus. Evet. Hekşen. Benzema. Abi bir şey diyeceğim. Al.
Oha!
<laughs>
Hakem.
Sonra kimse yapıyor. <laughs>
<laughs> Bekle. İşim var benim bir sürü.
Ne yapıyordu o?
Jasper'ı. Bir bok çıkartamıyorsun. Hadi.
Dizilişimi değiştiriyorum.
Taha hadi.
Evet.
Taha.
Yok. Deli gibi bir paslar. Deli gibi paslar. Gabriel Jesus'la dönüşlerle.
<laughs> Nereye dikiyorsun acaba? Taha. Bak Bruno'nun çok fena bir hata. Obafemi ne yaptın lan? Şuraya bir düzgün çıkamıyorum ki.
Çok gülüyorum şu an. <laughs>
Tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Geçsene şurayı.
Dişlerim çıkmış.
Bilerek onu attım.
Abi maç bitmiyor ha. Uzatmalara var mıdır lan?
Yoktur.
Vardır inşallah.
Defender is on the ball.
<laughs>
Dikmene koyacağım ben seni. <laughs> Adam 2 dakikada kalktı ya. Yuhu.
<laughs> Kırdın kafayı. Allah belanı boş bünce. <laughs> O ne lan?
Yeni hareket.
Dur şimdi rovaşta çekerek uzaklaştıracağım.
<laughs>
Aa, Benzema sarı yedi. Allah belanı Benzema ya. Yemin ederim oha lan.
Penaltılara kalırsa bu maç. Penaltılar varsa ne olacak? Benzema ne yapacak? Benzema yaptı.
<laughs> O nasıl bir konuş lan?
Vuramam karşılıklı dikmece mi oynuyoruz? Al. İt beni itiyor öyle.
Kırmızı ya ben. Ya hakem kırmızı vermiyorsun.
Öyle itiyor ya, itiyor ya. Ben de onun çabasını gösterdim ona. Öyle iterse ne olacağını gösterdim. <laughs> Bir madde, bir madde.
Allah belanı.
Bu dakikadan sonra herkes yerde yatıyor.
Aa, senin adı var ya yerde.
Obafemi de yerde.
Bak ya.
Vay!
Hayır. Hayır, sarı kart yedi. Allah belanı, kırmızı kart.
Kaç kişi kaldı mı?
<laughs> Yedi evladım.
Ay 4 kırmızı kartmış. Şimdi penaltı Gabriel Jesus'ta 82 şutu.
Evladım tut şunu. Oha ya. Tam 89 ya.
Topu bana versene.
<laughs> Geç şunu.
Topu verir misin bana?
Geç şunu. Geç şunu, geç şunu, geç şunu, geç.
Geçiyorum. Topu bana verir misin? Kendi kaleme gol atacağım. Penaltılar var mı diye bakak. Ver. Ver.
Dur. Ah.
Tamam.
Ya Taha.
Tam atmıştım ama.
<laughs>
<laughs>
Tamam işte. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.